Geçtiğimiz hafta İçişleri Bakanlığı genelgesiyle taksilere yönelik olarak getirilen yeni tedbirler ve önlemler bugün e, alınmaya başlandı. Yanımızda Karasu Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Kerim Uyar var. E, Kerim Başkanım, bugün uygulamanın ilk günü. E, periyodik olarak neler yapılacak? Bu konuda hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi bugün taksilerimizin tamamı dezenfektan olarak ilaçlamaları yapılacak. Durakları da dahil olmak üzere. Bakanlığımızın göndermiş olduğu genelgeye istinaden her hafta bu çalışmayı yapacağız taksilerimizle, taksicilerimizle beraber. Bunun dışında ayrıyetten e, taksicilerimiz de e, binen müşterilere ilk önce kolonyasını ikram edecekler. Maskesiz yolcu taşımayacaklar. Üç kişiden fazla yolcu taşımayacaklar. E, bu manada yolcu indikten sonra tekrar dezenfektan maddesiyle e, temizliğini yapacaklar. Bu süreç haftada her hafta devam edecek. Yalnız dezenfektanımız her hafta devam edecek ama yolcu her bindiğinde indiğinde araç içi dezenfektanımız şoför tarafından devamlı yapılacak. Zaten bildiğiniz gibi daha önce biz şehir içi minibüslerimiz ve halk otobüslerimizi her hafta ilaçlıyoruz.
Evet.
Bununla taksicilerimizi de aynı zamanda ilaçlıyorduk ama sekiz, ayın sekizinde gelen bakanlık genelgesiyle ilgili daha ciddi, daha önemli tedbirler aldık. Bu konunun üzerine ciddi olarak duruyoruz. Hem kendi sağlığımız hem taşıdığımız müşteri sağlığımız için önemli olduğunu devletimiz düşünmüş. Biz de uygulama neticesinde devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. E, taksilere yönelik uygulamanın bugün ilk günü. E, siz ne gibi önlemler aldınız ve bu uygulamaları, önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Kolonyamızı aldık. Müşterimiz indikten sonra bundan sonraki şey bugünden itibaren müşterinin indiği, bindiği kol, kapı kollarını temizleyeceğiz dezenfektanla. E, kendimiz maskeli, müşteri, e, yolcumuzu da maskesiz almayacağız. Yasak. Üç kişiden hariç almıyoruz kanuna göre. Bugünden itibaren böyle yani.
Gerekli
Haftada bir belediyenin şeyiyle birlikte, şoför odamızın başkanımızla birlikte dezenfekte olacak. Bu şekilde önlemlerimizi almış bulunuyoruz.
Gerekli bilgilendirmeler sizlere yapıldı. Bugün ilaçlamalarınız yapılıyor.
Yapıldı. Yapılıyor, evet.
Bundan sonra düzenli önlemleri siz şoförler olarak alacaksınız.
Tabii ki.
Taksi durakları olarak alacaksınız.
Tabii. Evet, evet, evet.
Ve müşterilerinize de e, kuralları hatırlatmakla galiba yükümlüsünüz.
Hatırlatacağız tabii ki. Tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun sizlere de.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
E, valla e, gayet iyi buluyoruz da daha yani bunu sürekli olması daha iyi olur yani böyle sık sık olsa. E, biz de bundan sonra daha dikkatli olacağız. Temizlik açısından, dezenfekte açısından. Devamını diliyoruz yani.
Parayı alıyoruz. Şöyle veriyoruz paramızı. Buradan iletişimi kesiyoruz yani.